Her zaman binlerce kişi ilgilendiren yayınlar diyoruz ama bu yayın gerçekten öyle olacak Pelin. Çünkü çok merak edilen var. Üstelik yapılandırma için de sıraya girenler var. Vakit kaybetmeden hemen başkanımıza dönmek istiyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. İlk sorumuz şu olsun. Yapılandırma kapsamına hangi borçlar girecek? Kimler gelsin size başvursun?
Çok teşekkür ediyorum. Yapılandırma kapsamına 31 Ağustos 2020 tarihinden önce kurumumuza genel sağlık sigortası prim borçları, sigorta primleri, idari para cezaları, rücu alacakları, yersiz ödenen aylıklar ve bunun dışında bir de geçmiş dönemde 4B sigortalarından hizmetleri durdurulan vatandaşlarımız faydalanacak. Burada son tarih 31.12.2020 diyoruz ve bütün vatandaşlarımızı bu kapsamda borçlar olanları yapılandırmaya bekliyoruz.
Peki ilk taksitleri ne zaman ödeyecekler?
İlk taksitlerini 1 Mart 2021 tarihinde ödeyecekler.
Yani başvurduktan 2 ay sonra. Tabii bu sürede bir de başvuru sonuçlarını takip etmeleri gerekecek. Nasıl sağlayacaklar bu işlemi?
Şu anda başvurular bildiğiniz üzere tüm vatandaşlarımız 81 İl Müdürlüğü'ne ve Sosyal Güvenlik Merkezlerimize başvurabiliyorlar. Bunun yanında işverenlerimiz prim borçları için SGK üzerinden başvurabiliyorlar. Bağkurlarımız yine müdürlüklerimize başvurdukları gibi E-Devlet üzerinden başvurabiliyorlar. Yine bu başvuru yollarını yapan vatandaşlarımız, borçlularımız hem SGK üzerinden hem de E-Devlet üzerinden borçlarını takip edebilecekler.
Genelde şöyle olur, vatandaşlarımız hep son güne son saate bırakırlar. Zaman zaman da hafta sonlarında da çalışma yoğunluğu yaşanırdı. Ama bu sene sokağa çıkma kısıtlamaları da var. Haliyle bir tavsiyeniz var mı erken davranmaları için?
Vatandaşlarımıza şunu öneriyorum. Aslında bu sene biz bütün müracaatları, talepleri SGK ve E-Devlet üzerinden alabiliyoruz. Kurumumuza gelmeden yapılandırma yapabilecekler. Nasıldır? Müracaat ettikleri şekilde yine aynı sistemden hem SGK hem de E-Devlet üzerinden başvurularını takip edebilecekler. Yapılandırmalarının durumunu orada görebilecekler ve ilgili bankaya giderek, biz tabii bunları bankaların ekranlarına da düşürüyoruz. Vatandaşlarımız gidip bankalardan ödemelerini yapabilecekler. Tabii burada sadece bankaya gitmelerine de gerek yok. Kredi kartıyla da internet üzerinden de ödemelerimiz söz konusu.
Peki bir de insanlar şunu merak ediyor. Yani bu sene de es geçeyim, seneye bir yapılandırma daha çıkar gibi. Bu durumda yapılandırma niye avantajlı, niye başvursunlar?
Tabii şöyle, biz gecikme zammı ve gecikme faizlerinin tamamını siliyoruz. Bu çok önemli. Bir örnek vermek istersem 2008'de 1200 lira prim borcu alan bir vatandaşın bugün toplam ödemesi gereken tutar gecikme zammı ve gecikme faiziyle birlikte yaklaşık 4700 lira civarı. Yapılandırmaya müracaat ettiğinde biz bu gecikme zammı ve gecikme zammı faizini siliyoruz. Bu tutar 1800 liraya kadar düşüyor.
Bunu peşin ödedikleri durumda 1281 lira ödeyecekler. Yani ilk taksit ödeme tarihinde 2008'deki bir borcu ödediği takdirde bir borçlumuz, vatandaşımız, işverenimiz burada 1281 lira prim ödemiş olacak ki bu çok ciddi avantaj sağlıyor.
Diyelim ki yayınımızı borçlu olan Ahmet Bey izliyor ve o da yapılandırmaya başvuracak. Kaç taksitle ödeyebilecek maksimum ya da peşin öderse onun için bir avantajı var mı bu sürecin?
Az önce de ifade ettiğim gibi gecikme zammı ve gecikme faizini sildikten sonra biz bunu yurt içi üretici fiyat endeksiyle borç aslını güncelliyoruz. Sorunuzda ifade ettiğiniz vatandaşımız peşin ödemek isterse burada sadece ve sadece o güncellenen tutarın %10'unu ödeyecek. Yani borç aslı artı %10 güncellenen tutar. Dolayısıyla çok avantajlı. Tabii vatandaşlarımız ilk iki taksitte de ödeyebilir. İlk iki taksitte ödediğinde de ikinci taksitte ödemesi halinde borcun tamamını burada da güncellenen tutarın, yani borç aslı artı güncellenen tutarın %50'sini ödeyecek. Şayet sigortalımızın, borçlumuzun bu imkanı da yoksa 6, 9, 12, 18 taksit şeklinde ödeyebilecek. Bu ödemelerimiz de 2 ayda bir yapabilecektir.
Şimdi bir diğer önemli husus da aslında genel sağlık sigortasını ilgilendiriyor. Zaman zaman vatandaşlar yeni bir değişiklik, bir haber, bir müjde bekliyorlar. Var mı bu sene için böyle söyleyeceğiniz bir haber?
Evet, yayınımızın başında da ifade ettiğim gibi genel sağlık sigortası prim borcu bulunan vatandaşlarımız da bu kapsamda bu yapılandırmadan faydalanabilecekler. Bu vatandaşlarımızın avantajı çok daha büyük. Burada hiçbir güncelleme uygulamaksızın sadece ve sadece prim borcu aslını ödeyecekler. Yani şöyle örnek vereyim. 1000 liralık bir prim, genel sağlık sigortası prim borcu bulunan bir vatandaşımız bugün gecikme zammı, gecikme faiziyle bunun 1400 lira olduğunu düşünürsek bu 1400 liranın 400 lirası tamamen silinecek ve sadece ve sadece 30'a 4 2021 tarihine kadar, yani Nisan sonuna kadar bunu ödemesi halinde sadece borç aslını ödeyecek. Ki bu çok önemli bir düzenleme. Yani şunu demek istiyoruz aslında Türk mucizesi olarak ifade ettiğimiz ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bu mimarlığını yaptığı, Sayın Bakanlarımızın ve halihazırdaki Sayın Bakanımızın büyük destekleriyle yürüttüğümüz genel sağlık sigortası çok önemli. Bu pandemi döneminde de biz bunu çok iyi görüyoruz. Dünyada örneği olmayan bir uygulama. Vatandaşlarımıza diyoruz ki gelin bu hakkı kullanın ve varsa prim borçlarınız bunları yapılandıralım.
Tabii ister istemez Bağkurları da sormak istiyoruz sizi bulmuşken. Onların da pek çok talebi var. Mesela ödenmeyen primler nedeniyle silinen hizmetler söz konusu. Şöyle bir geriye dönüş yaşanır mı onlarda da?
Evet, yine programın başında söyledim. Geçmiş dönemde prim borcu olması nedeniyle hizmetlerini sildiğimiz ya da durdurduğumuz Bağkur sigortalılarımız, yeni adıyla 4B sigortalılarımız da bu kapsamda faydalanabilecekler. Nasıldır?
Geçmiş dönemde prim borcu dondurulan bir vatandaşımız bugün müracaat etmesi halinde, örnek verelim, 12 aylık prim borcu olan bir vatandaşımız bugün müracaat ettiğinde yaklaşık 12 bin lira para ödeyecek. Bunu bugün geçmişteki bu prim borcunu güncelleyerek ödediğimiz takdirde bu yaklaşık 4500-5000 liraya kadar düşecektir. Dolayısıyla %63'lük bir indirim söz konusu ki bu vatandaşlarımızın da bu hizmetlerini canlandırarak emekli olmaları yönünde çok ciddi adımlar atabileceklerdir. Dolayısıyla Bağkur sigortalılarımızı da biz yapılandırmaya bekliyoruz. Bu vatandaşlarımızın da son başvuru tarihi, ihya için son başvuru tarihi 1 Şubat 2021.
Onlar için biraz daha vakit var gibi gözüküyor. Evet. En önemli soruyu sona sakladım. Diyelim ki ben yapılandırdım borcumu ama bir şey oldu, yapılandırma borcumu ödeyememeye başladım. Hangi hallerde ve şartlarda yapılandırma bozulur?
Teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımızın buna da çok dikkat etmesi gerekiyor. Yapılandırma yaptık. Biz kendilerine yapılandırma planlarını sunduktan sonra mutlaka ve mutlaka yapılandırmanın devam edebilmesi için ilk iki taksitin ödenmesi gerekiyor. Daha sonraki dönemde ise bir takvim yılı içerisinde ikiden fazla taksiti ödememezlik yapmayacak ya da eksik ödeme yapmayacak. Eğer bunu gerçekleştirirse yapılandırma bozulacak. Şöyle özetleyecek olursak ilk iki taksiti süresinde ödemesi gerekiyor. Bir takvimin içerisinde de ikiden fazla taksiti eksik ödemeyecek ve ödememezlik yapmayacak. Bunların yapılması halinde yapılandırma bozulacaktır.
Ve diyelim ki yapılandırma bozuldu, içeride hala bir borç var. O zaman ne yapacak?
O zaman şunu yapacağız. Biz yapılandırma kapsamında ödemiş olduğu tutarları toplam borcuna sayacağız. Borcundan düşeceğiz yapılandırılan tutarı. Kalan tutarı yine hali hazırdaki mevcut yürürlükte olan kanunla yapılandırma dışındaki diğer kanunlarla istediği takdirde yine taksitlendirerek ödeyebilecektir.
Aslında bir kayıp olmayacak ama avantajından bir kayıp yaşamış olacak sadece.
Evet, evet. Çünkü bu yapılandırma çok ciddi avantajlar sağlıyor. Biz şunu diyoruz, son 7 gün bütün vatandaşlarımızı Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan borçlarını yapılandırmaya bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bizler de yayınımıza katıldığınız için. Bir kez daha bizler de altını çizelim. Genelde hep son güne, son dakikaya, son saate bırakılır böyle işler. Ama bu sene pandemi var. Biliniz ki fazladan bir mesai yapmayacak sizin için devlet daireleri. Bu yüzden lütfen borçlarınıza sadık kalın. Yapılandırmak istiyorsanız da vakit kaybetmeden bugün hemen yapılandırma başvurunuzda bulunun. 2 aylık bir sürenin ardından eğer ki başvurunuz olumlu sonuçlanırsa da 1 Mart itibariyle de borçlarınızı ödemeye başlayabileceksiniz. Bu fırsat bizce kaçmaz.